Ben Krion olarak bugün itibariyle artık kelimelerin ve sözlerin ötesine geçmeyi kavrayarak, hissedişe geçmeyi kavrayarak, duyuları kullanarak bir yaşam tarzına hoş geldiniz. Bunu siz zaten yapıyordunuz. Geçmiş yaşamlarınızda melekler boyutundayken, daha dünyaya inmezden önce, bu insan gömleğini giymezden önce melekler alemindeyken siz sözleri kullanmadan, o sihirli sözler denilen kelamları kullanmadan düşüncelerle birçok ama birçok ömürler geçirdiniz. Ve her şeyi hissiyatla, hissedişle zaten yapıyordunuz. Ama siz insan bedeninize geldiğinizde, kelimeleri ve sözleri dünyanıza dahil ettiğinizde çok önemli, hayatınızda en önemli, kullanmanız gereken duyuları hep arka plana attınız. Hep arka plana attınız, ata ata da onu körleştirdiniz. Ve şimdi tekrar bunu hatırlama zamanı ve tekrar hislerinizi ve duyularınızı kullanma zamanı sevgililer. Bunu bu akşam sizlerle birazcık sohbetini yapacağız ama siz her niyetin içine sözcükleri katmaya çok alıştınız. Her niyetin içine sözcükleri katıyordunuz. Sözcükleri katarken tüm duyularınızın üzerine yorgan serer gibi enerji alanlarını kapatıyordunuz. Şimdi artık bunların hepsini açma zamanı geldi ve hissedişle, tüm enerji alanlarınızla ayak tırnaklarınızdan tutun saçınızın teline kadar hissetmeyi tekrar hayatınıza davet edeceksiniz. Şimdi herkes hissiyatı ve duyuları tekrar hayatımda kullanmaya izin veriyorum der misiniz? Ama bunu hissedişle söyleyin. Bu boyutta, bu gelmiş olduğunuz boyutta, bu birlik boyutu, bu barış, bu sevgi boyutunda niyetler yoktur. Kelimeler yoktur. Çok daha ötesi, hissedişi vardır. Siz bir sevgilinize, eşinize, aşkınıza seni seviyorum dersiniz değil mi? Hatta bunu da duymak istersiniz. Bunun ben size çok büyük bir yanlış olduğunu söylesem ne derdiniz?
Bu
Doğru bence.
boyutta çok yanlış. Ben sevgilime seni seviyorum dediğimde şunu söylemiş oluyorum. Bak ben seni çok seviyorum. Sen de beni sevmeye mecbursun ona göre. Yani benim senin sevgine ve sana ihtiyacım var anlamına geliyor. Kavrayabildiniz mi? Kafa sallamanız yeterli. Evet. Seni seviyorum sözcüğü karşı tarafa kelimeyle söylemektense duyularda, hissedişlerde yaşamak ve yaşatmak sevgi sözcüğünün çok daha ötesindedir. Şunu şöyle söyleyebiliriz. Bir yemek yapıyorsunuz. Yaparken yemeği sevgiline yapıyorsun ya da sevdiğin, değer verdiğin bir insana yapıyorsun. O yemeği öyle bir aşkla yaparsın ki o yemeği onun önüne koyduğunda o yemeğin tadından ona olan sevgini zaten yansıtmış oluyorsun fazlasıyla. O yemeğin içine o zaman aşk giriyor, sevgi giriyor. Ama sözcükler bunu söylerken %100'ünden %99'unu çalıyor. Sadece %1'ini yapıyor. Diğer %99'luk tüm duyuları öldürüyor. Kapatıyor. Siz insan modülündeyken ve insan yaşantısını yaşarken bunu çok yaptınız. Hepimiz yaptık. İşte seni seviyorum aşkım. Ben de seni seviyorum aşkım. Tamam. Yani ben sana muhtacım. Evet, o da bana muhtaç. Biz muhtaçlıktan mutlu oluyorduk aslında. Birazcık daha bunu açarsam gözyaşları dökülmeye başlar. O yüzden ben bunu burada geçeyim. Sadece ve sadece duyuları kullanmanın ne kadar yüksek bir enerji titreşimi olduğunu hissetmenizi istiyorum. Tüm duyuları kullanaraktan yaşam yaşamak sizin mistik enerjileri harekete geçirmenizi sağlayacaktır. Mistik enerjileri doğru kullanmanızı sağlayacaktır. Çünkü siz aydınlanmış bir üstad olma yolculuğundasınız. Üstadlık okulundasınız. Gerçek bir üstad mecburiyetlerini söylemez. Sınırlılıklarını söylemez. Zorunluluklarını söylemez. Sorumluluklarını söylemez. Hatta bunları hiç hissetmez, yaşamaz bile. O sadece deneyimler. Bir üstad sevgilisine seni seviyorum dediğini düşünebiliyor musunuz? Böyle bir şey var mı? Vardı. Ama üstad olma sınıfına ve mertebesine geldiğiniz zaman artık bunu ilahi bir aşka döndürürsün. İlahi bir sevgiye döndürürsün. Bunu duyularda hissettirirsin. Sadece iki dudak arasına çıkan ses frekansında değil.
Bunu gerçekten hissettirirsin. Ama saçının telinden tut ayak tırnaklarına kadar hissettirirsin. İşte gerçek aşk ve ilahi aşkı böyle yaşar ve yaşatmaya başlarsın. Bunu duyularda hissettirirsin. Öncelikle şunu söylemeliyim ki bunu yapabilmek siz kendinizi sevmeyi öğrenmeden mümkün değil. Öncelikle kendinizi sevmeyi bileceksiniz. Kendinizi sevmek. Kendinizi nasıl seversiniz? Bunun bir okulu var mı? Bunun bir kitabı var mı? Bunu ben nasıl yaparım? Bunun bir öğretisi var mı? Evet, kendini sevmek hem çok kolay hem de çok dünyadaki en zor olan şeydir. Siz kendinizi sevmek manasına geldiğinde hep fiziki bedenin ihtiyaçlarından söz ederdiniz. Yine bunların hepsini söze dökerdiniz. Gerçek kendini sevmek, ruhunu ödüllendirmekten geçer. Ruhunu hissetmekten geçer. O üstad yanını hissedip, duyumsayıp, ona buyurun deyip yol vermekten geçer. İşte gerçek üstad olma mertebesi böyle bir şeydir. Bedeniniz ve fiziğiniz geriye duracak. Üstad ruhunuz öne geçecek. Yani her şeyi ben biliyorum, ben bilirim, ben bilirim değil. Bazen bilmiyorum demek de erdemliktir. Kendini sevmek gerçekten dünyadaki en zor şey ve aslında en de kolay şeydir. Siz ruhunuzu sevmeye başladığınızda, ki ben ruhunuzdan söz ediyorum, kendini sevmek ruhunu sevmekten geçer. Ruhunu ödüllendirmekten geçer, onu mutlu etmekten geçer. Sen ruhunu nasıl mutlu ediyorsun? Ruhunun sözünü ne kadar dinliyorsun? Aşkının sözünü dinliyorsun ya da bedensel ihtiyaçlarının sözünü dinliyorsun ama ruhunun sözünü ne kadar dinliyorsun? Sen ruhunun sözünü dinlediğinde ruhunun hissiyatları ve duyuları açığa çıkmaya başladığında senin 600 enerji merkezinde hissiyat algıları ve kapıları açılacak. O hissiyat algıları açıldığı takdirde de bedenin aldığı hisler ve titreşimler değişmeye başlayacak.
Şimdi sen bunu sadece bedenden hissederek dokunduğunu hissettiğinde birisine, birisinin de sana dokunduğunu hissettiğinde aldığın bir titreşim, bir his vardı. Ama bunu ruh ile yapmaya başladığında, hatta ruhun arzusuyla, bedensel arzuyla değil, arada çok fark vardır. Ruhun arzusuyla yapmaya başladığında 600 enerji merkezinden enerjiler fışkırmaya başlayacak. Ve o zaman duyusallığın ve tenselliğin, o hissedişin has safhalara gelmeye başlayacak. O andan itibaren burada pek kelime yoktur. Burada pek niyet yoktur. Burada pek sözcüklerin hükmü yoktur. Bazı müzikler vardır. Bu müziklerin duyuları vardır, hissedişleri vardır. İçinde hiç kelime yoktur. Son zamanlarda bunun üzerine çalıştığımı görmüşsünüzdür. Son zamanlarda bu müzikler üzerine çalışıyorum. Ve bu müziklerin notalarında ve frekanslarında insanları öyle bir duyulara çıkartabiliyor ki içinde hiç kelime yok. Hiçbir şekilde söz yok. Ama o söz olmadan oradaki o vibrasyon ve enerji insanı böyle trans moduna kadar çıkartabiliyor. Öyle değil mi? Buradan pay biçin. Ben bu yüzden müzikleri çok seviyorum. Ve bu tarz müzikleri paylaştığımda ve size gönderdiğimde mutlaka bunun içerisindeki amacı anlayın, hissedin ve mutlaka ama mutlaka hissedin. Onun duyusunu hissedin. İçinde hiçbir söz yok, kelime yok. Ama oradaki vuruşların seni götürmek istediği bir yer var. Sözsüz cennet. Eğer ki sen bunu sözle söyleyebilecek olsaydın o cenneti tarif edemezdin. Ama duyularla o cenneti çok daha büyük yaratımını gerçekleştirebilirsin. Duyularla yaratmış olduğun bin kelimeyle ifade edemeyeceğin olguları sen kelama dökerekten niyet etmiş olsaydın 5-6 kelime, bilemedin 5 cümleyle, 6 cümleyle anca anlatabilirdin. 5-6 cümleyle sınırlandırdın, dar çerçeveli bir cennet kurardın. Ama sen bunları bırakıp da tüm duyularınla onu hissetmeye başladığında kitaplar dolusu sözcükleri içeren bir yaratım gerçekleştirmiş olursun. Aslında bu teslimiyettir. Sen bir şeyi sadece sözsüz bir şekilde istersin. Sözsüz bir şekilde istemeye başladığında ilahi sistemde her şey tam da olması gerektiği gibi ona hizmet etmeye başlar ve bırakırsın, ilahi sistem onu yerine getirir. Az önce Sinem'in söylemek istediği şey gibi kendiliğinden artık oluveriyor. Kendiliğinden hızlanıveriyor. Sen bunu kelimelere dökseydin eğer 3-5 cümleyle sınırlandıracaktın. 6. cümle aklına gelmeyecekti. Nasıl bir cümle kursam acaba bu istediğim unsurla alakalı? Bunu nasıl somutlaştırabilirim? Bu soyut bir hayal sadece. Hiçbir gerçekliği yok. Ama ben bunu gerçekliğe dökmek istiyorum. Hadi 5 cümle daha katayım buna. Hangi kelimeleri bir araya getireyim? Bir dolu böyle beyin çabalayacaktı, çırpınacaktı.
Ve bu çırpınmaların içine acabalar da girecekti. Şüpheler de girecekti. Ya olur mu girecekti. Şimdi bunların hepsini kenara iktirip sadece duyularınızı ve hislerinizi harekete geçirme zamanı. Ve sadece duyumsayın. Birazdan bununla ilgili çok güzel bir meram yapacağız. O hissedişlerinizi açığa çıkarmak ve nasıl kullanacağınızla alakalı farkındalığınızı arttıracaksınız. Hepinizle birlikte bu şekilde yol almak ve sizin gün geçtikçe, saatler geçtikçe yükseldiğinizi görmek benim için büyük bir onur, büyük bir zevk, büyük bir haz, büyük bir keyif sevgililer. Yükselmiş Üstadlar sınıfında bizim ruhsal aile olarak bir kolektif bilinç bağımız var. Burada sözcüklerin ve beyinden çıkan sözcüklerin, bilincin hiçbir hükmünün kalmadığı. Aslına bakarsan bilinç buradaysa biz bilincin ötesine geçiyoruz. Yani bilincin ötesine geçmek denilen unsurlar duyularla gerçekleşiyor. Bazen siz rüyalarınıza dalarken kafanıza yastığa koyduğunuzda hiçbir söz söylemezsiniz. Hiçbir söz kullanmazsınız, kelime kullanmazsınız ama orada bir şekilde duyusallık denilen meziyetleriniz ve o marifetleriniz birdenbire ortaya çıkıverir. Ve o rüyada birçok şeyi yaratım alanına sokmuş olursunuz. Hatırladınız mı? Orada kelimeler kullanmazsınız. Rüyalarda pek kelimelerin olmadığını fark ettiniz mi? Yaşam da bir rüyadır. Geçen dersimizde sizlerle rüya konusunu işledik. Ve bir rüya yürüyüşü yaptık. Zaman, mekan kavramında yaşıyoruz. Realite düzleminde zaman ve mekan kavramı var. Dolayısıyla zaman ve mekanda ilerleyen, yani zaman ilerlerken sebep ve sonuç ilişkisi var. Zaman ve mekan zamanda ilerlerken şöyle bir yarım daire çiziyorum. Bunun sebep ve sonuç ilişkisi var. İkinci yarım daireyi çiziyorum. Tam daireyi birleştirmedim. Arada bir çizgi var. Burası bir rüya alanı. Bu rüya alanı çift zamanlı işler. Yani paralel olarak işler. Realitede yaşarken zaman ve mekanın sebep ve sonuç ilişkisine ihtiyacı vardır. Zaman ve mekan yarım daire çizdim. Ok işareti. Alttan bir daire daha başlattım. Sebep ve sonuç ilişkisi. Arada boşluk var. İşte biz tam o boşluktan girerek biz yaşam denen rüyanın içerisine özneleri yerleştireceğiz. Özneler hayallerle ve hislerle gerçekleşecek.
Siz o dairenin içerisine, bu daire tabii ki senin dairendir. Senin halenden çıkan bir enerji alanı vardır. Zaman ve mekanla buluşur. Sonra aşağıdan ayaklardan tekrar girerken rengi değişir. Birdenbire sebep ve sonuç ilişkisiyle yer çekiminin madde sertliğinde ayaklarından girmeye başlar. Ama arada solar plexus çizginin olduğu noktada bir boşluk vardır. O boşluk senin yaratım alanındır. Hem var hem yok olduğunu. Bilinci sadece o solar plexus'unda, şurada Gnos bölgende vardır. Biz oraya Gnos bölgesi diyoruz. O Gnos bölgesinin olduğu yerden siz, yani karnınızdan konuşarak, kelimeleri kullanmadan oraya özneleri yerleştireceksin. Neyle ilgili? Yarınlarınla ilgili, yaşamınla ilgili özneler. Gerisini siz oluşturmayacaksınız. Gerisini bırakın, siz iskeleti özneyi yerleştirin. Tüm organlarını, gözünü, kaşını, saçının rengini, gözünün rengini bırakın ilahi sistem halletsin. Bırakın her şeyi o halledecek. Siz sadece oraya özneleri yerleştirin. Bunu da burayla yapmayın. Burayla da yapmayın. Burayla. Bu sefer size şunu hatırlatmak istiyorum. Atalarımızın bir sözü vardır. Karnından konuşma derler, hatırlar mısın? Hani eskiler bunu çok söylerlerdi. Benim dedemin, rahmetli dedemin köyde pek sessiz kaldığın zaman sessiz kalan insana karnından konuşma derlerdi. İşte bu eskilerde bilinen bir sözdü ve bilinen bir duyuydu aslında. İnsan karnından konuşur ama bunun kelimelere ihtiyacı yoktur. Bunun cümlelere ihtiyacı yoktur. O sadece ister. Karnınızın açlığını bilirsiniz ama bunu beyin söyler. Karnım acıktı, ben bir kebap mı yiyeyim, pide mi yiyeyim diye bunu bu söyler. Karnındaki organın duyuları onun kelamını bilmez, kelimeyi istemez, hayatına sokmaz. Onu öyle bilin. Oradaki duyuyla hareket edin. Ve hiçbir şekilde kelime kullanmadan oraya ne gelirse gelsin mide onu eritip, yeter ki gıda olsun, eritip ona göre vitamine çevirip görevini yapacak. O da kendi devinimini ve kendi ihtiyacını karşılayacak. Ama bunun için midenizin, yani karnınızın ve oradaki tüm organların ihtiyacı olan şeyi isterken yukarıya telefon etseydi, benim karnım aç bana kebap söyle. Böyle bir şey var mıydı? Olabilir miydi? İşte bunu söylemiyor. O sadece sana onu hissettiriyor. İşte bu midenizin, karnınızın ve organlarınızın yaptığı duyusal hisler aslına bakarsan bir nevi tanrısallıktır. Bu tanrısal mesaj atmayı ve özneleri göndermeyi sizler de yapabilirsiniz.
Bunu bir tek açlığınızda yapmayacaksınız. Bunu aşka ihtiyacınız olduğunda da yapacaksınız. Bunu bolluğa ihtiyacınız olduğunda da yapacaksınız. Bunu bir yere yetişmek istediğinde de yapacaksın. Zamanı sündürebileceksin. Genişlemiş şimdiyi kullanacaksın. Ama bunun için hiçbir kelimeyi söyleme ihtiyacın olmayacak. Ben şimdi kelimeyi şöyle söylüyordum. Bir boyuta kadar size bunu öğretiyordum. Diyordum ki genişlemiş şimdiyi öğrenin ve ben şu anda genişlemiş şimdiyi kullanmaya izin veriyorum deyin diyordum. Ama siz titreşiminizi yükselttikçe boyutunuz yükseliyor. Boyutunuz yükseldikçe gelmiş olduğunuz mertebedeki titreşimlerin ve enerjilerin hissedişiyle artık duyusallığa geçmeniz gerekiyor. Evet sevgili can dostlarım, kendinize çok iyi bakın. Bu akşamlık sohbetimiz bu kadar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi geceler.
Geceler.
Bye.